Yeryüzü bilim dünyasının en önemli isimleri bu arkamızda görmüş olduğunuz muhteşem üniversitede yetiştiler ve burada ders verdiler. Sabit bin Kurra, dünya matematik ve tıbbının en önemli isimlerinden bir tanesi. El-Battani, dünya ile ayın arasındaki mesafeyi hesaplayan adam, büyük astronom ya da matematiğin mucidi, Cebir'in mucidi ve Cebir adını veren Cabir bin Hayyan. İşte hepsi arkamda gördüğünüz bu muhteşem binada eğitim vermişler, nice talebe yetiştirmişlerdi.
Atay Muhammed doğdu Urfa'da. Zail oldu batıl vahdet nurunda.
Tarihi Harran şehrinin en büyük kapısının önünde bulunuyoruz. Tarihi şehirler güvenlik amacıyla surlarla çevrili olurdu. Şehrin bir dış suru, bir de iç kale suru bulunurdu. Şu an biz aslında şehrin dışında bulunuyoruz. Bu kapıdan içeriye girdiğimiz zaman şehre girmiş olacağız. Şehrin tam 8 tane kapısı var. Elbis şeklinde şehri çeviren kadim surlar var ve ilk çağdan bu yana yeryüzünün en korunaklı şehirlerinden bir tanesi burası. Yani Harran. Eski gezginler Harran surlarını anlatırken Kudüs surlarıyla kıyaslıyor. Aynen Kudüs gibi kesme taştan son derece muhkem surları ve burçları vardı diyor. 8 kapıdan 2 tanesi açıldığı şehrin ismiyle adlandırılıyor. Mesela bu kapının adı Halep kapısı. Çünkü bu kapıdan çıkıp da dümdüz devam ettiğiniz zaman karşınıza bugünün Suriye sınırı ve Halep geliyor. Az ileride Rakka kapısı var. O da yine bugün Suriye'ye bağlı bir şehir. O kapıdan çıktığınız zaman da Suriye'nin Irak'a bakan tarafındaki Rakka şehrine ulaşmış oluyorsunuz. Üzücü olan ne biliyor musunuz? Bu kapıdan içeriye girdiğiniz zaman sizi o tarihte Emevilerin son başkenti, Abbasilerin üniversite şehri ve Memlüklü'nün, Eyyubi'nin, Zengin'in yatırım üzerine yatırım yaptığı o muhteşem şehirden geriye kalmış bir mezbele karşılıyor.
Ne yazık ki 1200'lü yıllarda Moğollar bu şehri işgal ettiler ve taş üzerinde taş bırakmadılar. Sadece 14 tane büyük hamamı olan şehir köye döndü. Bütün bir Harran dört bir yana kaçtı. Osmanlı döneminde 250 nüfuslu bir köyden ibaretti. Kapının devamı bize bu acı hatıraları tek tek gösteriyor. Elbette ki Harran gibi tarihte nice önemli, geçmişe bakan, nice medeniyetin beşikliğini yapmış olan şehirler var. Harran'ı farklı kılan ise ilk çağ medeniyetlerinden bu yana tabletlerde, yazışmalarda adı hemen hemen hiç değişmeden bugüne gelen bir şehir olması. Şehrin birçok yazışmada geçen en önemli eserleri Sin, Ay ve Şamaş, yani güneş tanrılarına ait mabetleri. Bu mabetlerden Sin mabedinin bazı kaynaklar iç kalede olduğunu söylüyor ki biz şu an sizinle iç kalenin tam üzerine bulunuyoruz. Eski şehirlerde genelde şehri çeviren bir dış sur var. Bir de şehrin içerisinde iç kale suru var. Şu an üzerine bulunduğumuz iç kale suru Sabilerin Ay Tapınağı'nın bir dönem üzerinde bulunduğu yer olduğuna inanıldığı gibi Emevilerin bir dönem Harran'ı başkent olarak kullandığı ve 2. Mervan'ın sarayının da yine burada bulunduğu düşünülmekte. Ama bilinen bir gerçek var ki birçok medeniyet, özellikle İslam medeniyetleri bu bölgede yaşayan iç kaleyi bir garnizon olarak kullanmışlar. Mesela Memlüklere tarihlenen Kalavun'un oğlu Muhammed Nasır'ın adının da geçtiği bir kitabe İç Kale'nin, Harran İç Kalesi'nin güney duvarında hala durmaya devam ediyor. Yeryüzü bilim dünyasının en önemli isimleri bu arkamızda görmüş olduğunuz muhteşem üniversitede yetiştiler ve burada ders verdiler. Sabit bin Kurra, dünya matematik ve tıbbının en önemli isimlerinden bir tanesi. El-Battani, dünya ile ayın arasındaki mesafeyi hesaplayan adam, büyük astronom ya da matematiğin mucidi, Cebir'in mucidi ve Cebir adını veren Cabir bin Hayyan. İşte hepsi arkamda gördüğünüz bu muhteşem binada eğitim vermişler, nice talebe yetiştirmişlerdi. Aslında Harran Ulu Camii'nin, bu muhteşem üniversitenin tarihi İslam öncesine dayanıyor. İslam öncesinde burada bir Sin Ay Mabedi'nin bulunduğu, Bir felsefe ekolünün burada oluştuğu ve Hazreti Ömer'in 639'da Harran'ı fethiyle beraber İslam medeniyetiyle Harran bilim ve sanatının zirveye çıktığını biliyoruz. Emeviler Harran'ı kendilerine başkent yapıyorlar. Emevilerin son başkenti burası. Ve Emevi halifesi 2. Mervan buraya çok emek veriyor. Arkamda gördüğünüz Harran Ulu Camii de Emeviler tarafından inşa ediliyor. Bakın kıble bu taraf. Kıbleye doğru enine genişleyen mimari plan, cami plan şeması erken İslam'a, Kuba Mescidi'ne, Mescid-i Nebevi'ye dayanır. Ve enine genişleyen erken İslam cami formunda Anadolu'da inşa edilen en eski cami arkamızda gördüğünüz Harran Ulu Camii'dir. Artık Harran Ulu Camii'nin ana kapısının önünde bulunuyoruz. Dikkatle baktığınız zaman burada her detay size bir şey anlatıyor, biliyor musunuz? Mesela şu an caminin avlusunun iç tarafı burası ve tabii ki kapalı ibadet mahalli. Caminin dışında kalan kısım burası ama buralar da boş değil. Mesela hemen arkamızda hala kazı çalışmaları devam eden bir hamam var. Hamamın alt aksamı Roma. Duvarlardan hala freskler çıkıyor ve hemen onun üstünde ise Abbasilerin kullanmış olduğu hamama dair detayları görebiliyoruz. Onun biraz gerisinde 2 sene evvel yine kazılarda yeni ortaya çıkarılmış olan ortası şadırvanlı bir tuvalet sistemi var ki bugünden o güne hayranlıkla bakıyoruz. Yani etrafta tamamen İslami usul tuvalet hücreleri var. Tertemiz devamlı akan bir gusül abdesti alınacak çeşme gideri var, hazneleri var ve aynı zamanda o abdest bozulduktan sonra onun altına devamlı akan ikinci bir su sistemi var ki orada pislik hiçbir zaman kalmıyor. Yani Abbas döneminin şadırvanlı tuvaleti, Roma dönemi hamamı üzerindeki İslami hamam kompleksi. Kapının önüne geliyorsunuz. Kapının eşiğindeki dev siyah bazalt ilk çağdan kalma Sin Tapınağı'na ait bir kapı eşiği ve devamında Emevi döneminin anıtsal kapısı. Ve rüya gibi bir ibadethaneye giriyoruz. Buradan içeriye girdiğimiz zaman enine dikdörtgen bir plan şeması bizi karşılıyor. Bu enine dikdörtgenin kıblenin ters tarafına bakan kısmı açık avlu, kıbleye doğru bakan kısmı ise ibadethane ve unutmayalım bu eseri çeviren onlarca medresedeki öğrenciler burada gün içerisinde branş branş farklı hocalardan muhteşem bir şekilde nemalanıyor ve ilim devşirmeyi sürdürüyorlardı.
Vasfı Halim esmasıyla halk olmuş. Ateşler içinde gülistan bulmuş. Hak dostuydu Nebi Halil İbrahim. Gün Halilim dedi Rahmanür Rahim.